Tamamlandılar. Sayın e, Cemil Tugay, hoş geldiniz yayına.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
E, yayın öncesi söylediklerim e, gerçekten e, e, sahici düşüncelerimdi. E, genellikle e, siyasiler kameralar önünde e, mikrofonlara e, konuşmaktan, e, sorulara yanıt vermekten pek hoşlanmazlar. E, bu bağlamda açıkçası e, size teşekkür ediyorum. E, sorularımızı önceden istemek şöyle dursun. Hemen kabul ettiniz, geldiniz. Bundan dolayı çok teşekkür ederim açıkçası Sayın Başkan.
Davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim. Sağ olun.
E, Sayın Başkan, e, önce şunu söyleyeyim. İzmir, ben dahil hepimizin göz bebeği e, ve çok önemli bir e, şehrimiz ve e, İzmir e, aynı zamanda bir muhalefet e, şehri olarak da biliniyor. Hep işte Efeler Diyarı, e, muhalefetin kalbi, en çok Atatürkçü olan, en çok muhalif olan şehir olarak e, biliniyor. E, bu şehrin şehir emini olmak elbette ki çok e, önemli. Şu günlerde özellikle Aydın Belediye Başkanı'nın şehir değişti, pardon parti değiştirmesi sebebiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nde büyük tedirginlikler e, oluyor. E, Aydın Belediye Başkanı'nın e, şehrini değiştirmiş e, olması, pardon e, partisini değiştirmiş olması e, sizin açınızdan nasıl karşılandı? Hiç aklınızdan ya e, tutuklamalar var, İzmir'e hizmet etmemiz giderek zorlaşıyor. E, Aydın Belediye Başkanı da böyle yaptı. Acaba Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçersem daha iyi hizmet veririm diye bir düşünce geçti mi? Bir. İkincisi, böyle bir teklif geldi mi?
Bana mı? Hayır, hayır, asla.
Evet.
Yani e, hiç kimseden böyle bir teklif gelmedi, böyle bir konuşma da olmadı. Anlamadığım bir şekilde bir yerlerden birileri bunları e, dillendiriyor. E, kaynağının ne olduğunu da hakikaten bilmiyorum. Ama benim böyle bir insan olmadığımı yani İzmirlilerin bildiğine eminim. E, çünkü benim hayatım İzmir'de geçti. Yani bütün öğrencilik hayatım, meslek hayatımın neredeyse tamamı falan. Yani e, on binlerce insanı doğrudan tanıyorum burada. Yani doğrudan dostluğum var, bağlantım var, arkadaşlığım var. Hayatı paylaştık bir şekilde. O yüzden <clears throat> yani benim yapımı bilirler. Böyle bir insan değilim ben. Yani e, ilkelere önem veriyorum. İlkeniz yoksa e, şeyiniz yoktur. Yani sizi taşıyacak kolonlar yoktur. Dolayısıyla kolaylıkla yıkılıverirsiniz. İşte diyorsunuz ya e, şeyde canlı yayında e, canlı yayına çıkmakta bir sakınca görmüyor falan. Görmüyorum çünkü yanlış bir şey yapmadığım için hani cevap veremediğim, veremeyeceğim bir şey de yok. E, yaptığım her neyse, söylediğim her neyse hepsinin açıklaması var, e, savunması olabilir. E, bunlardan çekinmiyorum ama mesele şu, yani ben siyasete niye girdim diye zaman zaman kendime böyle bir soruyu sorarım. E, kendime tekrar o şey yapmak için, ayarı vermek için açıkçası.
Çünkü bazen öyle e, karmaşık bir şeye giriyorsunuz ki çalışma ve duygu düşünce ortamına. Herkes bir tarafa çekiştiriyor falan sizi. Nihayetinde özeti şu. Yani ben e, bir öğretmen çocuğuyum. E, orta halli hatta düşük gelir grubundan bir ailenin çocuğu olarak yaşadım. E, küçük çocukluk yaşlarımdan beri kendi başımın çaresine bakmak zorunda kaldım. Kendi emeğimle okuyarak e, doktor oldum, uzman doktor oldum. Kazandığım bütün başarılar benim emeğimle olmuş şeylerdir. Plastik cerrahi uzmanı iken partiye üye olma ihtiyacı duydum çünkü ülkede işlerin iyi gitmediğini görüyordum. Önce sağlık alanında, e, halen gittikçe büyüyen bir şekilde insanlar hastalıklarıyla baş başa bırakılıyorlar. Sağlık hizmetinde eşit, adil bir e, bakış açısı yok. Yani piyasa e, şeyine teslim edilmiş durumda sağlık sistemi. Yani bu inanılmaz büyük bir yanlış. Yani biz bu devleti niye kurmuştuk diye ara ara hem kendime sorarım hem başka insanlara bunu söylerim. Devleti kurduk ki e, yaşadığımız ortama düzen getirsin, insanlara da adaletle bir e, kamusal hizmet sağlasın diye. Yani bunun kesinlikle e, affedilemeyeceği adaletsizlik sağlık alanında olandır. Belki eğitim alanında olandır. Buralarda insanların cebindeki paraya göre onlara şey veremezsiniz, yani hizmet veremezsiniz. Altyapı hizmetlerinde de böyledir. Yani temel ihtiyaçlar konusunda herkese eşit yaklaşması gereken bir devlet var. Ben e, kamucu bir insan olarak e, daha önce Tabip Odası'nda, Türk Tabipler Birliği'nde e, şeyle mücadele ettim. Yani eşitsizliklerle mücadele ettim ve sonra şunu anladım ki çözüm siyaset üzerinden olabiliyor. Çünkü biz Türk Tabipler Birliği'ndeyken bir konuya itiraz ettiğimizde gidip C H P'li milletvekillerine diyorduk yani bu konuyu kamuoyuna anlatın, mecliste gündeme getirin filan. Anladım ki yani siyasetin içerisinde var olmamız lazım ve ben bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum. on iki Eylül olduğunda on üç yaşındaydım. Ee, babam öğretmen olarak ister istemez on iki Eylül'den önce siyasi ortamın içindeydi ve çok eziyetini gördü onun. Oradan oraya sürdü. Ee, ve on iki Eylül'den sonra şu söylendi Türkiye'de: siyaset kötüdür, siyasetle ilgilenmek adeta günahtır, ee, biz bunlardan uzak duralım. Tamam, biz uzak durduk da ondan sonra kim ilgilendi? İşte e, para peşinde koşan, çıkar peşinde koşan, e, güç sahibi olup onun üzerinden e, bir şeyler yapmaya çalışanlar ve Türkiye'nin felaketi orada başladı zaten. Ve inanılmaz kötü bir siyasi partiler kanunu yaptılar ve halen onun yüzünden şu anda Türkiye'de doğru düzgün siyaset yapılamıyor. Yani olsa
Sayın Başkan, Sayın Başkan, yoksul bir ailenin, e, yani yoksul demeyelim ama dar gelirli bir ailenin çocuğu olarak ve kamucu olarak kendinizi e, tarif ettiniz. İzmir bir grev yaşadı. E, bu grevde e, çok e, garip bir, bir süreç yaşandı. Ben anlıyorum, büyük güçlükler oldu ama şu söylemlerinizle karşılaştık. Bir, e, burada e, olağanüstü bir e, yükle karşı karşıyayım ben.
Neredeyse bir önceki belediye başkanının son dakika anlaşmasından e, dolayı büyük bir sıkıntı içerisindeyim e, dediniz ve bundan dolayı öfkelendiniz. E, buraya Dersimliler e, dolduruldu ve dolayısıyla İzmirlilerin e, değil sanki başka bir e, grubun çıkarları düşünüyor e, dediniz ve bunun üzerinden e, süre süre gelen risk.
Enver Bey, ben onları ben söylemedim. Bana, bana atfedilen sözler, o söyledikleriniz benim ağzımdan çıkmış sözler değil.
Peki o zaman siz düzel, siz
Onların hiçbiri bana ait değil. Benim e, üzerimden yapılmış yorumlar var. Benimle hiçbir ilgisi yok. Ben ne dediğimi gayet iyi biliyorum. Şu anda da anlatabileceğim zaten size. Buyurun.
tamam, şu, şunu da bitirelim. Öyle bir tablo oldu ki e, Türkiye'de işçiler çok yüksek para alıyor, öğretmenler alamıyor. İşçiler olağanüstü büyük e, para alıyor, işte doktorlar, hekimler bu kadar alamıyor. Nankörler denir bir hale e, geldi. Kuşkusuz Türkiye'de hangi parayı alırsanız al, alın geç, geçinmek e, pek de mümkün değil. Bu bağlamda tam olarak kendinizi ifade eder misiniz? Ne düşündünüz? Bir ikincisi e, şunu da sormak istiyorum. Biraz öfkeliydiniz o dönemde. E, bu öfke bir çaresizlik duygusundan mı e, kaynaklanmıştı? E, ve ardından da Tunç Soyer'in tutuklanma süreci gelince sanki sizin Tunç Soyer'i hedef gösterdiniz. Af buyurun, e, tabir caizse e, Tunç Soyer'i ihbar eden sizmişsiniz gibi bir tablo oldu. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim, hani bir kere zaman zaman ister istemez geriliyoruz, doğrudur. Ee, gerilmek benim tercih ettiğim bir şey değil ama bazen insanın üzerinde o kadar anormal kötü bir baskı oluyor ki. Yani insan olduğunuz için ister istemez gerginlik yaşıyorsunuz. Ama e, kötü niyetle davranmadığımı, yani kimsenin e, canının acımasını istemediğimi e, lütfen herkes bilsin.